Türkiye M&A pazarında yerli ve yabancı yatırımcılar var. Belki MandaTR ile birlikte bizim amacımız da bunu daha da büyütmek, pastayı da büyütmek dedi. Ama zorlukları da var. Biraz bu zorluklardan bahsetmeni istiyorum ama asıl temel sorum sana bu başlıkta şu. MandaTR bu zorlukları nasıl çözmeyi planlıyor?
91 yılından beri proje ve yatırım finansmanıyla uğraşıyorum. Yatırımcılar öncelikle istikrar seviyorlar. Çünkü bir yatırım yapmak uzun vadeli bir perspektif gerektiriyor. 2-3 senede bu yatırım tamamlanıyor. Tabii yatırım süresi farklı farklı olabilir. Bir M&A işleminin avantajı yatırım yaptığın zaman hemen o yatırım gerçekleşmiş oluyor. Çünkü faal bir şirketi satın alıyorsun ve satın aldıktan sonra hemen zaten faaliyetin performansından faydalanabiliyorsun. Proje ve yatırım finansmanında biraz daha farklı. Bir mühendislik ve inşaat süresi var. Ancak ondan sonra faaliyet söz konusu olabiliyor. Aslında temel mantık fark etmiyor. Proje ve yatırım finansmanı ile M&A çok birbirine benziyor. Yatırımcılar istikrar seviyorlar. Öngörülebilir bir nakit akışı olması gerekiyor ki konulan sermayenin karşılığında anlamlı bir geri dönüş sağlanabildiğini görebilsinler. Bunun projeksiyonunu gerçekleştirebilsinler. Türkiye'de ne zaman enflasyonla ilgili olarak, devalüasyonla ilgili olarak belirsizlikler söz konusu olsa veya politik belirsizlikler artsa yatırımcılar hiçbir şekilde istikrarsızlıkları sevmiyorlar. Böyle bir realite var baktığınız zaman. Ben biliyorsun proje finansmanı ile ilgili olarak da çokça çalışıyorum. Zaten M&A bizim özel odak noktamız. Bu bağlamda yatırımcı perspektifinden bir işe girerken nasıl değerlendirmeler yapılıyor? Bizim üzerinde çalıştığımız ve odaklandığımız uzmanlık alanlarımızdan bir tanesi. Biz ne yapmak istiyoruz? Öncelikle elimize sihirli değnek yok. Bu işte makroekonomiyi temsil eden kararları alan yöneticilerimizin bu dinamiklerin farkında olduklarını düşünüyorum ve işimizin inşallah ileri dönemlerde daha kolaylaşacağını düşünüyorum. Ama elimizde dediğim gibi sihirli değnek yok. Şu anda yapabileceğimiz en modern değerleme tekniklerini en başta kullanmak suretiyle şirket değerlerini nasıl doğru bir şekilde tespit edebiliriz ve bu değerlemeyi yaptıktan sonra özellikle yabancı yatırımcıları biz nasıl doğru şirket değeri üzerinden Türkiye'ye yatırım yapmaları konusunda ikna edebiliriz? Bu konuda hem bir köprü vazifesi hem bilinç seviyesini yukarı taşıyacak eylemler içerisinde olmak bağlamında kendimizi pozisyonlayabiliriz diye düşünüyorum. Yani eğitici faaliyetler, seminerler, bu konuda yazacaklarımız, yapacaklarımız, videolar, yani her türlü çalışmalar bir katkı sağlayacaktır. Damlaya damlaya da göl olacaktır diye umut ediyorum.